Taktiği söyleyeyim mi abi? Nedir abi? Icardi. Hı. Icardi'yi alacaksın, kaleye geçireceksin.
Gelen gol, giden gol. Aşk olsun Icardi. Bir müdahale et.
Ezber bozacağım baba. He abi. Muslera'yı da forvet alacaksın.
Muslera dokun ona. Bu da kaçar mı Muslera?
Abi, biraz iyi misin? Sen taktik kafana takma. G S bonuslar. Gerisi bizde bak.
Taktiklerin kazandırmayabilir. Ama alışverişin hem sana hem Galatasaray'a kazandırsın. G S bonuslu ol. Galatasaray seninle tarih yazsın.
Hepinize tünaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şu anda saat on iki buçuk, Badesu'nun okuluna gitmemize bir saat kaldı. Sabah kalktık, bir güzel kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra Akın'ın işe gitme vakti geldi. Akın'ı işe uğurladım. <clears throat> Sonra mutfağı bir toparladım, salonu toparladım. Tuvalet banyoları hallettim. Katlanacak çamaşırlarımı katladım. Bugün yine sabahtan çok işler yaptım. Ee, dediğim gibi bahçeden sesler geliyor da ona baktım. Ee, şakır şakır yağmur yağıyor sabahtan beri. Zaten burası için uyarı verdiler, yine sel uyarısı verdiler. Allah beterinden saklasın. Umarım sel, afet olmaz arkadaşlar. Okula nasıl gideceğiz düşünüyorum. Vallahi çok yağmur yağıyor. Yarın da biliyorsunuz okulların son günü, ara tatile giriyor çocuklar. Hepsine, bütün çocuklara iyi tatiller diliyorum. Bolca dinlenin çocuklar. Bolca iyi beslenin. Neyse, Badeciğimin çorbasını da içirdim. Birazdan giydireceğim. Kalın kalın çünkü çok soğuk hava. Kaloriferler yanıyor. Bu arada doğalgaz faturam gelmiş arkadaşlar. Sizlerin de geldi mi bilmiyorum ama benimkisi beş yüz liraya yakın gelmiş. Bir kısmını galiba, e, devlet ödüyor. E, kaça düşüyor? üç yüz elli liraya falan geliyor. Yine iyi, çok şükür diyelim. Geçen senelerde bir buçuk iki milyarlar havada uçuşuyordu. Vallahi Allah herkese geçim versin, kolaylık versin diyorum.
Öyle, ben de durumlar böyle. Sizler neler yaptınız bakalım, gününüz nasıl geçiyor, menülerde neler var. Ben daha yemek falan yapmadım biliyorsunuz. Akın bu hafta geççi olduğu için akşama doğru yapıyorum yemeklerimi. Sadece elde var bir çorba, tarhana çorbam var. Yanına ne yaparım bilmiyorum. Dolapta pırasam var, belki pırasamı pişiririm. Dün akşam da şey yaptım, e, tavuk kızarttım, pilav yaptım. Çorbamız da vardı. Onlarla akşamımızı ettik arkadaşlar. Şimdi e, kahvemi de içtim. Birazdan giyineceğiz. Okula çıkacağız bakalım. Sırılsıklam olmayız inşallah okula gidene kadar. Botlarımızı giyeceğiz. Her şeyimi çıkarttım, hazırladım. Badeciğimin çantasını hazırlayacağım şimdi. Sonra okul yolları bizi bekliyor arkadaşlar.
Bir de Taner'in çimenlerini alın.
Ya burayı iyi sulamamışlar ondan.
Bakın.
Ben kendime doksan beş veriyorum.
doksan beş mi veriyorsun?
Evet.
Benim bu resmime seksen verdin, kendine doksan beş mi veriyorsun?
Çok yağıyor yağmur. Bade su.
seksen beş veriyorum, pardon.
seksen beş hak ettiğini düşünüyor musun? Son kez soruyorum.
Evet. Gel anneciğim. Gel. Bade su. Okula gidelim bakalım. Yağmur çiseliyor ama çok az. İyicene yağmadan girelim okulumuza. Evet, Bade suyu okula bıraktım geldim arkadaşlar. Dışarıda hafiften yağmur çiseliyordu. Allah'tan biz giderken böyle şakır şakır yağmıyordu. Okula teslim ettim Bade suyu Allah'ın izniyle. Ama üşüdüm, dışarısı o kadar soğuk ki üstümde polar var görüyorsunuz. E, mont da giydim. Ama bana mısın demiyor. Havalar gerçekten soğudu artık. E, artık Kasım ayındayız. Kasım'ın neredeyse ortalarına geldik arkadaşlar. Öyle şimdi üşüdüğüm için bir tane hemen kahve suyu koydum. Kahve içeceğim. E, ondan sonra ne yaptım? He, okuldan çıkınca fırına uğradım. İki tane ekmek aldım. O ekmek fırının e, ekmeği güzel oluyor biliyorsunuz, her zaman aldığım yerden. Öyle arkadaşlar, ben de durumlar böyle. Yarın da cuma biliyorsunuz, buranın pazarı. Yarın pazara muhakkak gitmem lazım artık. Annemle birlikte gideceğiz. Sabahtan işlerim var. Ee, Akın öğleden sonra gittiği için Bade suya bakacak. Ee, o Bade suya bakarken ben de işlerimi halledeceğim. Sonra eve geleceğim. İşte Bade'nin karnını doyur, kahvaltı yap, hazırla, okula bırak. Oradan da anneme geçerim. Annemin de pazardan alınacakları varmış. Birlikte annemle pazar gezeceğiz. Yarın size bol bol pazarı gezdiririm bakalım. Çünkü buranın Bartın'ın pazarını sevenler var arkadaşlar. Böyle kademe kademe gösteririm. Sizlerle de paylaşırım. Bu arada e, beklenmedik bir sürpriz. E, henüz gelmedi. E, ama bugün teslim edilecekmiş. Eşim e, hediye almış bana arkadaşlar. Geldiği zaman onu da sizlerle paylaşacağım. E, akıllı saat almış arkadaşlar. Ne zamandan beri alacağım alacağım diyordu. Hatta ayın sekizinde mi ne, yedisinde mi ne sipariş etmiş. Bugün teslim edeceklermiş herhalde.
Öyle, onu bekliyoruz bakalım. Gelsin, onu da sizlerle paylaşırım. Kesesine bereket. Bana resmini falan gösterdi. Aslında dedi hani beklenmedik bir zamanda yapacaktım bu sürprizi sana ama dedi sen dedi şimdi evde yokken gelir kargoyla uğraştırırlar, ben işte olurum dedi. Sen de gidip gelemezsin çocukla ilgilendiğin için dedi. Bugün e, mesaj gelmiş ona teslim edilecek diye mecburen söylemek zorunda kaldı. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bakalım ben de severek, keyifle kullanacağım akıllı saatimi arkadaşlar. Gelsin sizlerle de paylaşacağım dediğim gibi. Şimdi bir bardak e, kahve içeceğim. Şöyle birazcık müzik dinlerim, deşarj olurum. Böyle enerji depolarım kendime. Ondan sonra şimdi makine açacağım. Bu sefer kargocu gelecek. Kargocuyu duyamam diye makine de açamıyorum. En iyisi mi dedim kahvemi içeyim, hemen şey yapayım. Yatak odasından başlayayım. Neyse bakalım o zaman bana ne diyoruz? Kolay gelsin.
Geçmişi unut, gözyaşını kurut, dön halimize.
Evet arkadaşlar, beklenen kargo geldi. Sizlerle açayım istedim. Şimdi açacağım, öyle göstereceğim ama tek elle mümkün değil. Tripodu da açmadım. Birazcık bekleteceğim sizi. Evet, kutusundan çıkarttım şimdi arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Gri kordonlu, çok hoşuma gitti. Valla benim kapının ziline basmamışlar. Direkt yukarıya yengeme çıkartmışlar. Hemen aradım yengemi, sağ olsun o da verdi. Ee, çok hoşuma gitti. Şimdi hemen açalım bakalım, görelim. Evet, şimdi yapışkanını çıkarttım ekrandan ama nasıl kullanıldığını daha bilmiyorum. Bir de garanti belgesinde de yazmıyor arkadaşlar. Şimdi eşim arayıp soracak. Şöyle bir kare kod çıkıyor. Anlamadım gitti. Çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Bakar mısınız? Çok sade, çok şık. Sade ve şık. Nasıl oluyorsa. <laughs> Şöyle bir kablo çıktı içinden de arkadaşlar. Kablosu. Bayağı bir güzel yani. İyi günlerde kullanalım bakalım. Allah daha iyilerini sizlere nasip etsin inşallah arkadaşlar. Şöyle koyalım bakalım. Ne söyleyecekler. Arasın bir konuşsun da. Şunu da koymayı unuttum içine. Şurada dursun bakalım. Şöyle bastım, denedim ama olmuyor. Neyse. Ay bir yağmur geldi, bir yağmur geldi, anlatamam. Bereket yağıyor vallahi. Görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Yağsın yağsın, susuz kalmayalım vallahi.
Evet arkadaşlar, saatimi de paylaştım sizinle. Ee, şöyle bir etrafı toparlamıştım zaten. Artık dinleneceğim. Çok yoruldum. Bugün yine kendimi çok yordum. Yarın zaten yorulacağım. Pazar telaşı, yemek telaşı derken. Öyle, ben de durumlar böyle arkadaşlar. Umarım keyifle, severek izlersiniz beni. Başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.